Ne oldu lan? Hani 6 yiyorduk, 8 yiyorduk, rekor kırıyorduk. Ulan tik oturdu lan keyiften. Na mağlup Galatasaray na. Na koyayım ya. Ulan arkadaş bu nasıl bir takım lan? Ligde gelen koyuyor, giden koyuyor. Adam Avrupa'da namağlup harbi. O değil de bu Barcelona ne kadar gerizekalı ya. Kaleci kiralıyorum bari yeteneksizlerden gönder. Inaki Peña. İnan ki ben de böyle performans beklemiyordum. Ama bu işin bir de İstanbul'u var beyler. Onlar gelecek İstanbul'a, İstanbul'da tak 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 tokatlayıp ellerine verip göndereceğiz. Yemin olsun inanılır gibi değil lan, bu nasıl bir dengesiz takım? Kerem atsaydı adamlar galibiyetle dönecekti. Onu bunu bırakın da beyler, derbi yaklaşıyor. Bu gerizekalı erteleme istemiş bizim derbi için. Korktun mu hayırdır? <laughs> Korkuyorum tabii, korkuyorum canım benim. Burada Barcelona'dan namağlup dönmüş takım var ama senden korkuyorum tabii, haklısın. Şimdi bir dakika bir dakika, ben bunu 2-1 kendi evinde yendim. Bu gitti Barcelona ile berabere kaldı. Demek ki ben Barcelona'dan büyük takımım. Harbi salak bu, kafası basmıyor. Gerizekalı Konya'da Galatasaray 2-0 yendi. Seni de yendi. O zaman Konyaspor senden de Galatasaray'da Barcelona'dan büyük takım. Ha, o zaman da öyle oluyor değil mi lan?